Arkadaşlar bugün yeni güncelleme ile gelen yeni güncelleme gelen özelliklere bakacağız. İlk önce şuraya bakalım. Bak, bakın değişmiş. Aa arkadaşlar böyle çark yapabiliyoruz mesela. Bir de sarılabiliyoruz. Benim arkadaşım yok, garibanım. Bir de şunlar gelmiş. Bu ne? Yeşil oldum. Yeşil oldum. Galiba bu da ebelemece galiba. E, ebe, e, pardon ebe diyeceğim, ebe. Ebe. Ebeli kaçın. Ebelemedim. Bu ne? Bu da mı ebelemece? Evet, ikisi de ebelemece galiba. Bir de futbola ya da bir, ya da bir şey gelmiş. Bakın. Kendiniz Allah. Kendiniz görün. Mesela reklamlar gelmiş. Honey kola. Kola içmeyin arkadaşlar. Zararlıdır. Bu ne lan? Fitness. Düşün, R C'de yeni güncelleme gelmiş. Güncelleme mi gelmiş? Gelmiş gelmiş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Bu arada şunu nasıl yapacağız? Heh. Kapattık. Koş koş koş. Koş koş. Haydi bakayım, yeni güncelleme gelmiş. Uy, bu ne? R C'de feromon. Haydi burada. He, kendimiz de kapıştırabiliyoruz bunları. İlk önce şöyle örteceğiz. Ne oldu? Anlamadım ben vallahi. Feromon ne? Aa, kapışabiliyoruz. Bak burada düşmanlarımız var. Bu ne? Penguen. Penguen mi? Haydi bakalım neymiş bu? Ha, kaplumbağa.
Ne yapıyorum ben? Uçuyorum. Şu an ne yaptığım belli değil. Evet ama yeniyorum galiba. Yeniyorum. Bir dakika. Öyle değil, bir dakika. Şöyle zıplıyoruz, şöyle vuruyoruz. Ben şimdi nasıl dönebiliyorum? Aa, şöyle eğilebiliyoruz. He, eğilip şöyle yapabiliyoruz. Fıçık, fıçık. Yavaş ol kardeş. Aa, o para geldi. İyi, başka güncelleme gelmiş mi şuraya falan? Bakayım. Aynı mı? Hala aynı. Bari bunları güncelleme getirdi, getirseydiniz be. Bu da güncelleme gelmiş. Şuna. Şuna. Hepsi aynı. Neyse bir daha tur atalım. Canım çekti. Yarışmacımız yaşar. Yaşar. Yaşamaz. Yarışmacımız yaşamaz. Yaşamaz. Mükemmel bir dönme. Ya yaşamaz. Yarışmacımız Yaşar mükemmel bir dönüş yaptı. Allah yarışmacı ya ya aa işte animasyonu koymuşlar. Allah. Allah. Biraz fazla para geldi he. İyi, iyi işte para var. Bunda yeni parkurlar gelmiş mi? He, bir bakıp geliyorum. Arkadaşlar parkurda hiçbir şey yok. yedi kere düştüm. altı kere altı kere yanlışlıkla düştüm. yedi kere sıkıldığımdan düştüm. Bu arada bunlar pervaneler ne işe yarıyor? Ah kapı, ah, ah, ne oldu? <laughs> Ortasına çıkmak istiyor. Bir dakika, bir dakika. Az önce ben tuttum mu onu? Ortasına. <laughs> Hepsi gelmişken hepsinden de bir tur atalım. Ya da tur atmayalım ya. Haydi gidiyoruz. Selamun aleyküm. Kolay gelsin gençler.
Lan yeni bir şey gelmiş. Hemen bakmalıyız. Şurada yeni bir şey vardı. Aslında dolapları açabiliyoruz bu yeni güncellemeyle. Açık kapıyı. Kim var burada? Ben başka forma istiyorum. Türkiye forması yok mu? Türkiye formasını bulduk. Türkiye formasını bulduk. Türkiye forması. Açık kapıyı. Açık kalsın bak. Altın topu bulmuşuz. Bu arada bak arkadaşlarımızla oy, oynarsak şöyle <laughs> mükemmel bir saklanma alanı yapabiliriz şöyle. Tabii ya, hiç görünmüyor değil mi arkadaşlar? Hiç fark edilmem değil mi? Altın topu çekelim. Şöyle. Bakayım altın topu. Altın topumuz var. Kandırdım. Kandırdım, kandırdım. Aa, şu e, tırsmıyor görevi. Bakalım bugün <laughs> ne varmış. Ben ölçünüz işinde sen. Sen diye bir şey yok ya. Lan. Su var. Koş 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 koş. Koş koş. Koş hadi. Su var, su su. Kardeş ben susamadım. Niye su getirdiniz? Nefessizlikten öleceğim vallahi. Korkudan değil, nefessizlikten. Boğuluyorum. Allah! Bırakma abi. Benim yükseklik korkum yok değil. Ya abi, abi kurtar beni. O şükür. O şükür kurtarabildin abi. Şükür. Abiciğim niye yardım etmiyor? Orada ne var? Arkadaşlar yeni gizem buldum.
Yoksa her şey bir yalan mıydı? Gizli. Gizem buldum. Uhu, gizli gizem buldum. Bir de şöyle bir şey varmış videolarda izlediğime göre. Şimdi buradan geliyorsun. Buraya geliyorsun. Şurayı açıyorsun. Ve duvarın içine giriyormuşsun. Efsane mi acaba? Oluyor. Şimdi ne yapmalıyız? E, şimdi ne yapacağız? Şöyle biraz yakınlaş. Of, çıktım ya. Bu arada ağaç ol- <sniffs> dolaba çıkıştı vallahi ya. Dolaba sıkışan ilk ayı benim bence. Dolaba sıkışan ayı çok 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 haberleri çıkmıştır. Şimdi buradan nereye? Geri düştüm. Çıktım ya. Oğlum nasıl yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Çabuk söyleyeyim bak. Ben de yapmak istiyorum. Düdüğü de, düdüğü de kullanabiliriz aslında. Düdüğü kullanabiliriz. Bak arkadaşlar, şöyle o yapabiliyoruz mesela. Nerede duymuş? Canım düdüğü böyle. Şöyle. Arkaya düşüyor. O da mı hata çözdünüz mü? En sevdiğimiz hataydı, hataydı. Ay, sevdiğim hata, hata. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.